Merhaba arkadaşlar, bugün üçüncü sorumuza geçiyoruz. Sorumuz şu: dört çarpı x eksi bir artı üç eşittir iki çarpı x artı beş eksi beş. Hadi adım adım çözelim arkadaşlar. Şimdi denklem genişletmemiz gerekiyor. İlk olarak parantezleri açalım. Burada dikkat etmeniz gereken parantezin dışındaki sayının içindekileri etkilemesidir. İşlemi sırayla ve işaretlerine dikkat ederek yapmalıyız. dört çarpı x eksi bir artı üç eşittir iki çarpı x artı beş eksi beş. Bu işlemi yaptığımızda denklemimiz şöyle oldu. dört x eksi dört artı üç eşittir iki x artı on eksi beş ve sonra arkadaşlar ikileri bir tarafa toplayalım. Şimdi iki x ifadesini sol tarafa almak için işlem yapalım. Unutmayın, eşitliğin diğer tarafına sayıları atarken sayı her zaman işaret değiştirir. dört x eksi iki x eksi bir eşittir beş. Bu işlemden sonra iki x eksi bir eşittir beş olur ve sonrasında sabiti ortadan kaldırmalı. Yani bir sayısını yok etmeliyiz. Son adım olarak her iki tarafa bir ekleyelim. iki x eşittir beş artı bir. Bu işlemin sonucu iki x eşittir altı olacaktır arkadaşlar. Son olarak x'i bulalım ve denklemimizi çözmüş olalım lütfen. Şimdi her iki tarafı ikiye bölelim. Burada unutmamalısınız ki eşitliğin her iki tarafını da ikiye bölmelisiniz. X eşittir üç sonucuna hızlıca ulaşıyoruz. Yani denklemin çözümü x eşittir üç oldu arkadaşlarım. Matematikle kalın arkadaşlarım.